Gençler merhaba. Gördüğünüz gibi güzelce yeşerdik, ettik. <laughs> Gen klonlamayı şimdi ifade edeceğim size. Dediğim gibi sınavda gen klonu ve canlı klonuyla ilgili yorum soruları daha sık karşımıza geliyor. Çok basit, böyle bir sayfa bir soru hazırlıyorlar. Lakin biliyorsunuz ki uzun soruların cevabı içinde olur. Sadece sizin dikkatinizi ölçüyor aslında. Evet, şimdi gen klonuna baktığımız zaman işlemin basamakları var. Bazen sıralama sorusu da çünkü karşımıza gelebiliyor. Öncelikle istenilen geni taşıyan DNA molekülü ve vektör olarak kullanılacak bakteri plazmiti saf olarak elde edilir. Yani genleri ben bir önce ayrıştıracağım. Genetik yapısı aynı olan hücrelere klon diyoruz. Çoğunlukla bakterilerden yararlanılır. Bakteri sitoplazmasında bulunan ve hücre DNA'sından bağımsız çoğalan plazmit denilen halkasal bir DNA bulunur. Bu nedenle de bakteriler bu çalışmalarda daha çok tercih ediliyor. Bir de 20 dakikada bir bölündükleri için olay hızlı da olmuş oluyor. Şimdi izole edilen DNA, yani ayrıştırılan DNA ve plazmit restriksiyon yani kesici enzimlerle kesilir. Özel bölgeleri tanıyan bir enzimdir. O bölgelerden keser. Plazmit ve gen ligaz enzimiyle birleştirilir ki yapıştırıcı enzimdir. Böylece rekombinant yani yeni bileşenli DNA'ları elde ederiz. Rekombinant DNA tekrar bakteriye aktarılır. Bu plazmit bir taşıyıcı yani vektör olarak görev yapmış olur. Biz ne yapıyoruz? İstediğimiz geni bakterinin DNA'sı aracılığıyla çoğaltmış oluyoruz gençler. Ve bakteri besi kültüründe çoğaltılır. Böylece istenilen gen de çoğaltılmış olur. Bunu basitçe bir şematize edecek olur isek, istenilen geni taşıyan DNA şu bölgede benim çoğaltmak istediğim gen parçası olsun. Bu da bakterimizden ayrıştırdığımız halkasal DNA olan plazmit. Ne yaptım? Her ikisini de restriksiyon enzimleriyle kestim, çıkarttım. Sonra istediğim geni bakterinin plazmitine ligaz enzimiyle yapıştırdım. Ne oldu? Bakterinin DNA'sında bulunmayan bir özellik buraya gelmiş oldu. Yani yeni bir bileşen, rekombinant bir plazmit elde ettim. Tekrar bu plazmiti bir bakteriye aktardım ve bu bakteriyi kültürde çoğalttım. Bakteri çoğaldıkça benim istediğim gen de çoğalmış oluyor. Şimdi bu gen klonuydu. Bir de zaten duymuş